Merhaba, doksan dokuz derste Kur'an Arapçası yetmişinci ders Sarf, Babların Harekeleri. Babların harekelerinde mazi ve muzari fiillerin harekeleri incelenir. Ee, emir muzari fiile dahil olduğu için, onun harekesine tabi olduğu için onu parantez içerisinde verdik. Onu da ekleyelim. Esas olan mazi ve muzaridir. Ve mazi ve muzari'de malum ve meçhul yapılar vardır. Ee, malum, e, nasara, alime, hasune veya bu mazidir. Yansuru, yadribu, ya'lemu şeklinde fiiller, e, harek-, fiil harekesi yönüyle bizi ilgilendiriyor. E, birinciye baktığım zaman nasara, orta harfin harekesi fetha, alime'ye baktığım zaman orta harfin harekesi kesre, hasune'ye baktığım zaman ise orta harfin harekesi dammedir. E, yani zaten Arapçada üç tane hareke var. Yani her üçü de kullanılabiliyor. Yansuru'ya baktığım zaman yansuru, yadribu, ya'lemu gene orta harfin harekesi, kök harfi olan orta harfin harekesi sadın hare-, e, yansuru, damme, yadribu, re, kesre, ya'lemu, ye, e, lam, e, fetha. Yani burada da damme, kesre, fetha şeklinde, e, bizim, e, farklı şekil, işte farklı harekelerle karşımıza gelebiliyor sülasi fiilin malumu. Meçhulü kullanıldığı zaman ise meçhulü hepsi aynıdır. Nusira, ulime, yani hepsi aynı veya mazisi böyle, muzarisi de yunsaru, yudravu, yulemu. Hareke bakımından incelediğimiz zaman hiçbir değişiklik yok. Ama malum, meçhulünde hiçbir değişiklik yok. Ama malumuna baktığımız zaman orta harfin harekesi fethede oluyor, kesrede oluyor, dammede oluyor. Dammede oluyor, kesrede oluyor, fethede oluyor. Bu değişiklik bizim için önem arz ediyor. Peki sülasi fi, sülasi babların harekelerinde mazi ve muzari malumun orta sikasının o orta harfin harekesi semaidir, diğer harekeleri kıyasidir. E, sülasi babların mazi meçhul ve muzari meçhul sigalarında bütün harekeler kıyasidir. Yani e, bu yönüyle e, malumda orta harfin değişkenliğini biliyorum. E, muz, e, meçhulde ise herhangi bir değişiklik yok. Hareket standart. Meçhul e, dendiği zaman harekete e, standarttır. Tamamen kıyasidir. Peki e, bu altı bab diye bir şey var. Bu neyin nesidir? Altı bab meçhullerle ilgili değil. Mazi malum ve muzari malumun ikisi birlikte değerlendirildiği zaman, ikisi birlikte orta harfin harekesi yönüyle değerlendirildiği zaman karşımıza altı tane ihtimal çıkıyor. Bu altı tane ihtimale altı bab deniyor.
Ee, yani bu neye benziyor? Zaten mazi ve muzari'de üç tane hareke vardı. Orta harfin harekesi yönüyle söylüyorum. Ee, ve bu üç tane hareke bizim karşımıza peki hem mazi hem muzari peş peşe değerlendirildiğimiz zaman ne olur? Normalde kırmızı yandığı zaman karşı tarafta kırmızı, sarı, yeşil yanabilir. Sarı yandığı zaman karşı tarafta kırmızı, yeşil, sarı, yeşil, e, kırmızı, sarı, yeşil yanabilir. Yeşilde de yani her üçü de yanabilir. E, bunu bir kavşak düşünün. Kavşakta birinci ışıktan çıktınız, hemen ikinci ışığa geliyorsunuz. Yani birinci ışık mazi kabul edin, ikinci ışığı da muzari kabul edin. Bu durumda bizim karşımıza matematiksel olarak hesaplama yaparsak dokuz ihtimal var. Ama dokuz ihtimalin hepsi kullanılmıyor. altı ihtimal kullanılıyor. altı ihtimal olduğu için de bunlara altı bab deniyor. Birinci bab, ikinci bab neden bu şekilde deniyor? O da Arapçadaki kullanım sıklığına bağlı olarak bunlar çoktan aza sıralanmadan kaynaklanıyor. E, hemen şunu belirteyim. E, mazide mesela e, fetha ise, nasara gibi fetha ise e, muzarisinde yani e, farklı fiiller olduğu zaman her üç lambada yanabilir. E, ama alime gibi bir fiilse, kesre bir kesre olarak mazide e, fiilin harekesi kesre ise karşımıza sadece iki ihtimal çıkıyor. E, hasüne gibi damme ise karşımıza sadece bir ihtimal çıkıyor. İşte bundan dolayı altı bab denmiş. Ama eski sözlükler hareketsiz yazıldığı için e, bunların mutlaka minbabi darabe, minbabi nasara, minbabi alime diyerek belirtir. Çünkü çok kullanılmayan fiiller ancak bu şekilde öğrenilir. Çünkü hareke yoktur. Ama günümüz sözlükleri harekeli zaten mutlaka hem mazisinde hem muzarisinde hareke verilir. Hareke verildiği için de o babı bilmeseniz ne olur? Büyük bir kayıp olmaz. Ee, ve birinci bab, ikinci bab, üçüncü bab denmesinin örnekleri hemen vereyim. Nasara yansuru yani e, fetha, damme en çok Arapçada bu e, karşımıza çıkıyor. Darebe yedribu. İkinci ihtimal budur. Birincisi fetha olup ikincisi yani hem mazide hem muzaride. Sadece maziyi düşünsek üç ihtimal var. Sadece muzari düşünsek üç ihtimal var. Ama ikisini birlikte düşününce dokuz ihtimalden altısı kullanılıyor. Ondan dolayı altı bab deniyor. Fetaha yeftehu her ikisi de fetha. Alime yalemu birincisi kesre, ikincisi fetha. Hasune yasune her ikisi de damme. Hasibe yahsibu her ikisi de kesre. Hasibe yahsibu'nun kullanımı Kur'an-ı Kerim'de altı yüze yakın sülasi fiil var. altı yüz sülasi fiilin bu altı babı bilirseniz beş tanesini öğrenmiş olursunuz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de hasibe yahsibu değil eyahsebu, eyahsebul insanu, hasibe yahsebu şeklinde kullanılıyor. Hasibe yahsebu şeklindeki kullanım Kur'an-ı Kerim'de yoktur ama Arapçada vardır.
Peki emir fiil, emir fiil sigalarında muzarinin muhatap ve muhataba sigaları esas alınıyor. Dolayısıyla muzaride ki sigalar nasılsa emirde de aynı sigaları görüyoruz. E, tansuru unsur, yani e, orta harfin harekeleri baş harfin harekeleriyle aynı. Tadribu, idrib, e, ta'lemu, i'lem. Yani değişen tek şey muzari harfinin harekesinin e, bir e, hemzeyle değiştirilmesi ve diğer harekelerde herhangi bir değişiklik yok. E, son hareket sükun oluyor ve orta harfin harekesi damme ise elifin, hemzenin harekesi damme oluyor. Eğer kesre veya fetha ise kesre oluyor. Hepsi bu kadar. Peki ikinci grup sülasiler bitti. Mezit babların harekeleri nasıldır? E, mezit babların mazi malum meçhul, muzari malum ve meçhul ve emir sigalarında bütün harekeler kıyasidir. Dolayısıyla e, sözlüklerde sadece mazileri verilir. E, bunların muzarileri verilmez, mastarları verilmez. Neden verilmez? Çünkü kıyasidir, gerekmez. Bunlar sarftan öğrenilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bundan sonraki bölüm çok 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 önemlidir. Burada bilmemiz gereken şey şu. E, ersele, yürsilu, ersil. Ersele, yürsilu, ersil. Birinci sırayı bir kere böyle öğrenelim. Ersele mazidir, yürsilu muzaridir, ersil emirdir. Ama bir de bunun malum ve meçhulü yönüyle öğrenmemiz gerekiyor. Malum ve meçhul mazi ve muzari için geçerlidir. Emirde meçhul diye bir şey yok. Ee, onu da tekrar ediyorum. Ersele, yürsilü, ersil. Malum meçhul yönüyle ersele, ürsile, ersele, ürsile, yürsilü, yürselü, yürsilü, yürselü. Bu şekilde öğrenirseniz daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Aynı yöntemle devam ediyorum. Beşşera, yübeşşiru, beşşir. Beşşera, yübeşşiru, beşşir. Beşşera, büşşira. Yübeşşiru, yübeşşeru. Bunun bir tanesini öğrendiğimiz zaman bütün buna benzeyen bütün fiillerin hareketlerini net bir şekilde öğreniriz. Hasebe, yuhasibu, hasib. Hasebe, yuhasibu, hasib. Şöyle söylüyorum. Hasebe, husibe. Elif'in vava dönüştüğüne dikkat çekiyorum. Yuhasibu, yuhasebu. Yuhasibu, yuhasebu. Tek değişiklik sinde birincide kesre, ikincide fetha oluyor.
İnkalebe, yenkalibu, inkalib. İnkalebe, yenkalibu, inkalib. Burada bizi fiillerin manası ilgilendirmiyor, harekeleri ilgilendiriyor. Ama şunu bilmem gerekiyor. İnfial babı, in, infiale babındaki bütün fiiller Arapçada incelemişler. Hepsi geçişsiz bir fiildir. Geçişsiz fiil olduğu için de bunların meçhulü yoktur. Geçişsiz fiillerin meçhul yapılmaz. Meçhul kullanılmaz. İhtelefe, yehtelifu, ihtelif. İhtelefe, yehtelifu, ihtelif. Mazi muzari emir. Malum meçhulüyle ihtelefe, uhtulife. İhtelefe, uhtulife. Uhtulife. Yehtelifu, yuhtelefu. Yehtelifu, yuhtelefu. Malum ve meçhulüyle okuyorum. Aynı yöntemle tekabbele, yetekabbelu, tekabbel. Tekabbele, yetekabbelu, tekabbel. Tekabbele, tukubbile. Tekabbele, tukubbile. Yetekabbelu, yütekabbelu. Bunları sesli telaffuz etmemiz şarttır. Tenasara, yetenasaru, tenasar. Tenasara, yetenasaru, tenasar. Tenasara, tunusira. Tekrar ediyorum. Tenasara, tunusira. Elif vava dönüştü. Yetenasaru, yütenasaru. Yetenasaru, yütenasaru. Değişiklik. Y'nin harekesi. Birincide fetha, ikincide damme oluyor. İstağfera, yestağfiru, istağfir. İstağfera, yestağfiru, istağfir. Meçhul ile söylüyorum. İstağfera, üstüğfira. İstağfera, üstüğfira. Yestağfiru, yüstağferu. Yestağfiru, yüstağferu. Yeni öğrenenler mutlaka sesli bir şekilde sık sık tekrar etmelidir bunları. Teşekkürler.